Merhaba, bugün Düğün Alayı türküsünü geçeceğiz, bağlamada öğreneceğiz. Yine diğer türküde olduğu gibi ilk önce analizini yapacağım. Bunda biraz daha fazla nota var. Bilmem şüpheliğinde beş nota vardı. Bunda iki, dört, altı, sekiz nota var. sekiz nota yeri kullanacağız. Gördüğünüz gibi buralar parmak yerleriydi. Tel numaraları, tel yerleri, bunlar nota isimleri, ölçü numaraları gördüğünüz gibi. Şunları renklendirin, ölçü numaralarını. Böyle daha iyi oldu. Birinci ölçüde sol, ikinci ölçüde la üst telden, üçüncü ölçüde de la var. Bu da orta telden. Bakın iki tane la var. Biri üst telin la'sı sıfır, diğeri orta telin la'sı birinci parmak. Üçüncü perdede oluyor. Sol de orta telin sıfırı, yani boş tel. Bakın sol ve la boş tellerde. Orta telin boşu sol, üst telin boşu la. Orta telde la var, birinci parmak. Tekrar orta telde si bemol iki var. Bilmem şüphelinde de kullandık. Beşinci perdede ikinci parmak, orta tel. Burada yeni notalardan biri de do, yine orta telde dördüncü parmak. Bilmem şüphelinde sole basmıştık, ince sol. Orta telde aynı yere yedinci perdeye bastığımızda do oluyor. Bağlamadan göstereceğim. Üst telde do var. Biri bir do orta telde, diğer do üst telde. Üst teldeki do'yu artık biliyoruz. Dördüncü perdede beşinci parmakla basıyoruz. Alt tel re ve mi var. Bunları biliyorsunuz zaten. Re alt telin boşu sıfır. Mi de alt telde birinci parmak. Üçüncü perde. Bu da yeni notalarımız sol orta tel, la üst tel sıfır. Bir de orta telde do var. Bunlara dikkat edeceğiz. Eserdeki ritim kalıpları ve tezeneler bilmem şöyle aynı. Van, İzmir, Van, İzmir, üst, üst, alt. Telin üstü, telin altı. Şimdi bunların bağlamadaki yerlerini göstereceğim. Türküyü çalmadan önce bağlamadaki yerlerini egzersiz olarak bol bol çalışıp kavrayın. Daha sonra türküyü da rahat bir şekilde çalarsınız.
Şimdi düğün alayının notalarını inceleyelim. Bakın dört dörtlük bilmem şüphelindeki gibi her ölçüde dört şehir ismi olacak. dört vuruş. İzmir, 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 Van. Burada iki tane İzmir birleşmiş. Gelibolu değil, ona dikkat edelim. Toplam üç tane İzmir, bir tane Van var. dört tane şehir ismi. İzmir, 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 Van. Birinci ölçüyle ikinci ölçü aynı zaten. Üçüncü ölçüde İzmir, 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 Van hep aynı gidiyor. Genelde İzmir, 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 Van. Burada hepsi İzmir. Beşinci ölçü, altıncı ölçüde de. Yedinci ölçü dört vuruşluk La oluyor, uzuyor. Şimdi baştan bakalım. Mi, re, mi, la. La'ya bakın sıfır yazıyor. Görüyor musunuz? Üst telin boşu. Buna dikkat edelim. Normalde tezene üst alt, üst alt olur. Üst alt, üst, üst vuracağız. Burada bir istisna var. Yani alttan da vurulabilir ama üstten daha güzel olur. Bu tezeneye dikkat edeceğiz bunu çalarken. Buraya dikkat. A bölümü bir, iki, üç, dört ölçüden oluşuyor. B bölümü bir, iki, üç ölçüden. A bölümü iki kere, bakın burada dönüş tekrar işareti var. Buradan başa dönüyor. B bölümü de iki defa ters röpriz, ilerideki dönüş için sınır veriliyor. Yani buradan en sondan B bölümü başına dönüyor. iki kere A, iki kere B çalınmış olacak. Tabii ben şu an egzersizde üç kere yaptıracağım. Çünkü ilk önce okuduğumuzda şehir isimleriyle ritim olarak, sonra tezeneleriyle, en sonunda notalarıyla okuyorum. Takip edelim. Mi, re, mi, la, mi, re, mi, mi, re, mi, la, mi, re, mi, re, do, re, do, re, do, re, do, si, do, si, do, si, la, do, do, si, si, do, do, si, si, do, do, la, la, si, si, sol, sol, la. iki, üç, dört. Düğün alayı türküsünü bağlamada çalacağım. İlk önce şehir isimleriyle, sonra tezene isimleriyle, en son nota isimleriyle. A bölümü üç defa, B bölümü üç defa yapacağım. Takip edelim. İzmir, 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 Van, mi, re, mi, la, mi, re, mi, re, do, re, do, re, do, re, do, si, do, si, do, si, la. İzmir, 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 do, do, la, la, si, si, sol, sol, la. iki, üç, dört.
İzmir, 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 Van. İzmir, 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 Van. Üst, alt, üst, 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 alt, üst. Üst, alt, üst, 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 alt, üst. Mi, re, mi, la, mi, re, mi. Mi, re, mi, la, mi, re, mi. İzmir, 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 Van. Üst, alt, üst, alt, üst, alt, üst. Re, do, re, do, re, do, re. İzmir, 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 Van. Üst, alt, üst, alt, üst, alt, üst. Do, si, do, si, do, si, la. İzmir, İzmir, İzmir.